Aleyküm selam. Dengede aleyküm selam. Hoş geldin dengede. Ali ile keşfet. Ali şey Ahmet hoş geldin kardeşim benim. Denge nasılsın, iyi misin? Çok teşekkür ediyorum Ahmet. Ben bugün senin canlına kaç kez girmeye çalıştım. Giremedim, sana yorum yazdım ablam ya. Sen canlıdayken. Niye öyle oldu? Gördüm canlı, moralim kaç gündür bozuk. Senin canlına girdim. Senin de değil mi? Ya dengede ben İngilizce anlamıyorum ablam. Ha, anladım ablam. Ben de on gün, on gündür bana saat gelmiyordu biliyor musun Ahmet? Moralim bozuldu. İnan neredeyse siliyordum kanalı. Ama e, arkadaşlar izin vermedi. Bugün baktım saat gelmiş bana. Ben de başladım. Niye moralim bozuk Ahmet? Ahmet hello demiş dengede. Kim çağırıyor seni annem bak.
Bize çağırmıyorlar, gideceğim.
Tamam. Annem e, üstünü giyin, üşütme oğlum.
Bir dakika anne.
My name Devim on altı yaş. on altı yaş mı demek istiyor, anlamıyorum. Benim kanallar para kazanmaya açılmıyor. Niye Ahmet? Niye ablam?
Merak ettim.
Bizim eğiticiye danışsana.
Niye Mama Devrim on altı ya? Ha, yani sen diyor ki on altı abone oldum.
Ablam dengede vallahi inan ki yaz- ben anlamıyorum İngilizce. Yani çat pat şu an anlamıyorum.
Niye açılmıyor Ahmet? Anlamadım. Bir sorun var. Bizim eğitici hocamıza e, ondan bilgi alsana paylaştığı videolardan. Aa, yani sen, niye sen içeriğin çok güzel bence. Yani içeriklerin güzel, niye böyle diyor? Çiçekler, hayvanlar, bahçe. Çok güzel senin paylaşımların. Niye öyle diyor YouTube? Anlamadım ki. Kartal gelmiş. Selam Gülhan abla demiş. Aleyküm selam Kartalcığım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? yetmiş sekiz gün günleri sayıyor ya Kartalcı. Bak Ahmet Kartal da öyle telif almış biliyor musun ablam? O da günleri sayıyor. yetmiş sekiz gün diyor. Kartal neredeyse kapatıyordum biliyor musun ablam? on gündür bana e, saat gelmedi. Onun e, onun izlemiyorum abla, başka web eğitim kanalı izliyorum. Ha, anladım ablam benim. Damla selam demiş. Aleyküm selam. Damlacığım hoş geldin. Nasılsın ablam? Okuldan gelmişsin herhalde değil mi Damla? Kartal iyiyim sağ ol demiş. Hep iyi ol Kartal. Kartal hello demiş. Brother. Hello dengede. Efendim ablam söyle Damla. üç ay canlı açamayacak mı? Kim açamayacak mı? Damla hello star demiş dengede. Dengede Türkiye. Türkiye Türk değil mi? Türkiye'de dengede. Abla seni seviyorum. Damlacığım ben de seni seviyorum ablam benim. Çok teşekkür ediyorum. Damlacığım. Okuldan geldin değil mi ablam? Beğenileri unutmayalım. Damla e, beğeni yaptın mı ablam? Like diyoruz. Yaptın mı ablacığım? Bizim için önemli. Tamam ablam benim. Çok teşekkür ediyorum. Damlam benim. Tamam ablacığım tamam. Akış yaparsınız, yapabilirsiniz ama bana. My, uh, my brother, I I have a new video. Title song is Kaka Gedi Kalı Welcome. Teşekkür de ediyor. Welcome'yi biliyorum da. Video da biliyorum. Video mu atmasın denge de. O nice I love you Türkiye. Ee, Türkiye'yi çok seviyorum diyor. Denge de biz de seni çok seviyoruz.
Dengede video yok, abone olma. Ha, anladım anladım. Serpil Gülap merhaba. Merhaba Serpil'cim, hoş geldin. Kalplerle gelmiş. Ha, kalp yapar mısın? Serpil yaparım canım benim ama söz vermişim artık kalp yapmayacağım çünkü yoruyorlar biliyor musun ablam? Hepinizi çok seviyorum. Yoruluyoruz yani. Türkiye cennet. Evet evet. Abla inşallah abone olsun, olsunlar. Evet ablam benim. Ee, Serpil abone oldun mu? Bak buradaki arkadaşlara da olabilirsiniz. Kanalları var. Ahmet Done Supribe demiş dengede. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum Serpil'cim. Canım benim. <laughs> Mutlu oldun mu? Çok hep kalp yapın, kalp yapın ama çok yoruluyoruz biz de. Plase help me Türkiye. Tamam ablam benim. Teşekkür ediyorum. Mehmet Dönertaş merhaba ablacığım. Merhaba ablacığım, hoş geldin. Mehmet de, e, Dönertaş nereden katılıyorsunuz? E, beğeni yaptınız mı? Abone oldunuz mu bana? Teşekkür ediyorum ablacığım. Nereden katılıyorsunuz Mehmet Dönertaş? Döne sürprize dönüş yok. Hmm, abla iyi ki varsın canım ablam. Teşekkür ediyorum Damlacığım. Serpil e, evet anlıyorum seni abla. Evet ablam benim. Hala abone ol ne olur, abonem az. E, Spoz, Spoz'a da abone olabilirsiniz, kanalı var. Medinem gelmiş. Merhaba ablam, nasılsın? Teşekkür ediyorum Medinem canım benim. Hoş geldin, sefalar getirdin Medinem. Nasılsın? İyi misin canım benim? Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum demiş. Merhaba ablam. Gençler nasılsınız demiş. Bakın Medine'nin kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. Medinem nasılsın? Bizim kızımız nasıl? Ne yaptın? Okula gittin mi? Çok sinirlendim, çok üzüldüm ablam. Benim moralim kaç gün çok bozuk. Benim saat gelmiyordu. Neredeyse kanalı siliyordum. Arkadaşlar izin vermedi. Bugün baktım bana saat gelmiş, bir açayım dedim. E ne yaptın Medinem? Medine abla yayına e, girmiştim senin. Ha bak Mehmet Dönertaş senin yanına gelmiş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bize destek olduğunuz için ihtiyacımız var. Gelmiyor ablam saat. Evet evet Medinem. Bugün benim geldi. Hakan Urgan e, ne yapan abla? Hakan Urgan hoş geldiniz.
E, canlı açıyoruz. Saat doldurmaya çalışıyoruz. Visit Pakistan, e, as, esselam o esselamun aleyküm. Visit e, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aleyküm selam. Pakistan'dan katılıyor arkadaşımız. Niyaz Bilaver selamlar olsun. E, yavrum nasılsın canım? Teşekkür ediyorum. Kimsiniz? Nereden katılıyorsunuz? Saygılı ablam Gülhan. Benim ismim Gülhan. Mardinliyim ben arkadaşlar. Hemen çözümler. Nasıl yani Medine? Aleyküm selam Zahur gelmiş Azerbaycan'dan kardeş ülke. Teşekkür ediyorum. Azerbaycan hoş geldin. Nasılsın? İyi misiniz? Biz de sizleri seviyoruz. Kardeş ülke. Tamam halacığım, canlıdayım. Ee, Rajan sen bak bu modlar, e, maviler hepsi kanal arkadaşlarım. Onlara beğeni yap, yorum yaz. Ondan sonra abone ol. Onlar da sana döner, dönerler Rajan. Ee, Damla demiş ki abla ben çıkıyorum sonra gireceğim ablam. Tamam ablacığım benim. Tamam Damlam benim. Kendini üzme, moralini bozma ablam. Her şey para olmuş ablam. Evet Medine. Vallahi para, parayı sevmeyeceğim. Madem ki her şey para olmuş bu zamanda ben parayı sevmiyorum biliyor musun Medine? Bunu da söyleyeyim. İnsanlık kalmamış bu dünyada ya. Gerçekten insanlık kalmamış. İnsanlar çok değişmiş. Her şey para değil. Boş ver Medine, üzme tatlı canını. Short'tan, shortkan video. Müsaade, hayırlı cumalar, hayırlı yayınlar. Çok teşekkür ediyorum Ahmet kardeşim benim. Rabbim inşallah önünü açar. Destek oluruz sana. Moralini bozma. Ben Moskova'dan e, bayıl, bayılıyorum size. Teşekkür ediyorum. Bayılmayın bana. Bayılmayın, ayılın lütfen. Visit Pakistan üç like done. Çok teşekkür ediyorum. Biz halay like attım. Tamam halacığım. Keşfete düşürün gençler. Hadi bakalım. Rajan çıkma buradan. Akış yap. Bol bol yazı yaz Rajan. Öldüreceğim seni. Mehmet Dönertaş abla ben Isparta'dan katıldım. Memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Bize yardımcı olsanız mutlu edersiniz bizi. Ee, paylaşsanız keşfete Raz, Rajan sen de aç ab, e, e, halanın kanalını paylaş oğlum. Çok gelin olur, ab- gelen olur ablam. Paylaşır mısınız yayını arkadaşlar? Mehmet Dönertaş ben. Memnun oldum. Ben de Mardinliyim. Mardinliyim arkadaşlar. Bol bol akış yapın da keşfet olsun, saat gelsin. Evet evet akış yapar mısınız bana? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnsanlık çok güzel. İnsanlar birbirini sevsin, dürüstçe sevsin, saygılıca sevsin değil mi?
Okuyunca adam olmuyorlar. Aynen Medinem, kesinlikle. Kesinlikle canım benim. Sen de sağ ol ablam benim. Moralini bozma Medinem. Sana çok e, destek olacağız, merak etme. Damla demiş ki abla çıkamıyorum. Çıkmıyor mu? E, Damlacığım bir yarım saatim dolsun ablam. E, Medine selam, nasılsın canım demiş Niyaz Balayev. E, Niyaz Balayev e, şi, ada erkek misiniz yoksa bayan mı? Onlar da bana abone ol, olsun. Tamam, sen önce şu modlu olanlara abone ol, kanal sahipleri. Spoz. Onlara yozu, yorum yaz, tamam mı? Ondan sonra onlar da sana gelir. Abla Medine e, ablayla arka, akraba mısınız? E, Medine ile arkadaşız, kanal arkadaşıyız ama onu kesinlikle kardeşim kadar seviyorum. Kardeşim kadar seviyorum. Yani ne de akrabalık önemli değil ki. Muhammed Acılı selamun aleyküm, hayırlı günler, iyisindir inşallah. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldiniz. Nereden katılıyorsunuz? Sizleri sormalı. Tamam abla demiş. Abla e, bizi komşular evden kovdu. Niye niye kovdular? Ne yaptınız ki kovdular ablam? Nasıl yani anlamadım. Ee, Rajan sen şimdi akış yap, ben sonra anlatırım telefonla oğlum. Bana akış yap. Şu an yüzümü göstermeyeceğim. Kanalıma bakarsanız oradayım zaten. Bir de e, fotoğraftakiyim ben. E, o zaman e, canım manım erkekseniz e, canım manım demeseniz biz evliyiz değil mi? Ben şahsen evli mi çocuk o, annesiyim. Hani ha, Gülhan Hanım diyebilirsiniz. Merhaba Coşkun Delici, hoş geldiniz. Nereden katılıyorsunuz? Profil resmi zaten benim kanalımda var. Ee, bazı videolarda ben kendimi gösterdim. Yeni gelenler lütfen e, beğenileri unutmayalım. Arkadaşlar beğenileri unutmayalım lütfen. Bir de saygılı olalım, sizden ricam. Ee, abla bu arada ben abimin telefonu, ben kız kardeşiyim. Ha sen kız mısın?
Yüzünüz nerede göremiyoruz. Kanalıma bakın. Kanalıma bakın. Orada profil resmim de var. Birkaç videoda gösterdim. Ayhan Çelik gelmiş. Hayırlı yayınlar o ablam demiş. Teşekkür ediyorum. Ayhan Çelik hoş geldin kardeşim benim. Nasılsın? İyi misin? Sen niye e, halin canlısına gelmiyorsun Ayhan Çelik? Merak ediyorum, aranızda bir şey mi var? Bir şey mi oldu? Kırıldı, kırıldınız mı birbirinizi? Mehmet Dönertaş. Tamam ablam benim. Abinin telefonu bu. Tamam o zaman. Mardin demiş. <laughs> Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Mardin'den İstanbul'a selam olsun. Roj baş rojdam gelmiş. Tıbxirati rojda. Çavayı başı. Beğenileri unutmadık değil mi? Yeni gelenler. Teşekkür ediyorum Ayhan Çelik kardeşim benim. Rojbaş çavayı. Ha yedi yaşında mısın ablam? Oo daha küçüksün sen. Peki bana beğeni yaptın mı? Abone oldun mu? Bak arkadaşlar Rojda'ya da olabilirsin. Ayhan Çelik çok teşekkür ediyorum kardeşim benim. Ez başım tu çavayı gülê. Gelek spas dikim gula serê çiya Rojda. <laughs> Evet demiş Mehmet Dönertaş. Kız. Kız tabii abisinin telefonu. Teşekkür ediyorum Ayhan Çelik kardeşim benim. Ha Fatma. Fatma mı? Memnun oldum Fatma. Ne zaman mod olmuşum hiç haberim yok. <laughs> Herhalde Fırat seni yapmış. İstemiyor mu kız? Rojda. Şaşırdın ha? Herhalde Fırat seni yapmış vallahi bilmiyorum. Fırat ya da Deniz. Canlarda oturuyorlardı ya benim. Ha abin on beş yaşında. Tamam tamam. Allah bağışlasın ikinizi de inşallah. Fatma okul okuyor musun? Abisinin telefonuyla katılmış Fatma. Okula gittin mi Fatma? Çünkü önce tele, önce okul sonra telefon, değil mi?
Ha, tamam. Ödev var mı? Öğretmen ödev verdi mi? Fatmacığım. İnşallah ödevler yapılmış. Aleyküm selam Damlacığım, hoş geldin ablam benim. Gülem ben Kürt kanalda dört yıldır modum, onlar başka yere moda olmama mı iste, istemiyorlar. Ha, başka yerde e, mod olmanı istemiyorlar. O zaman alayım mı Rojda? Sen de diyeceksin Gülhan ablamın kanalında e, modum, kusura bakmayın. E, ama dişçiye gittik de ha geçmiş olsun. Dişleri mi ağrıyordu Fatma? Ben abone oldum Medine Hanım. Medine nerede? Ayhan? Tamam, aferin Fatmacığım benim, yapmış ödevlerini. Aferin benim kuzuma. Evet Damla buyur ablam, bir şey diyeceğim demişsin. Söyle ablam. Ne diyeceksin bakalım. Ya bana da abone olun demiş Spoz. Abla ben çok sevdim seni. Teşekkür ediyorum. Fatmacığım ben de seni sevdim. Ercincik abla bir şey e, soracağım. Söyle Ercincim, ne diyeceksin? Gönül sefası gelmiş canım benim, hoş gelmişsin. Nasıl Sefoş'um? Nasıl gidiyor kanal? on gündür saat gelmiyordu bana biliyor musun? Moralim bozuk, neredeyse kanalı siliyordum, arkadaşlar izin vermedi Sefoş. O kadar sinirlendim. Ben de mutfak temizliğine girdim. Öğleden sonra bir baktım saat gelmiş bana. Ercincik sen tatlısın, şaka mı? <laughs> Teşekkür ediyorum Ercinciğim. Ben de teşekkür ediyorum Fatma. Sana da yok değil mi? Ama gelecek hiç üzülme, benim başıma geldi. on gündür ben ne kadar canlı açtım saat gelmedi ama bugün baktım saat gelmiş. Çok da değil aslında. Ama olsun, şükür olsun. Ee, üzülme devam ki. Anlaştık mı? Devam ki. Damla sen dünyanın en güzel insanısın. Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en güzel YouTube'e çıksın. <laughs> Ay Damlam benim, beni mutlu ettin. Canım benim. Çok teşekkür ediyorum Damlacığım. Abla ya söyle de, deme, söyle deme. Niye niye <laughs> Ecrin'cim ne oldu? Rojda aynen gül, güle, gülem sivil olsam daha iyi, sıkıldım. Modu almakla her zaman yanında olurum. Vele denk gelirsem yayına gelirim hep. Tamam Rojda, alayım modu.
Bakalım oldu mu Rojda, aldım. Evet, devam ki devam ediyoruz. Ee, abla iki dakikaya geliyorum. Tamam ablam benim. Gülhan bazen çok geç geliyor. Evet evet. Bende de öyle oluyor. Moralini bozma. İnan ki arkadaşlar olmasaydı kapatıyordum. Ben dünden beri canlı açmıyorum. Ben e, bu bir hafta, yani nasıl desem, dört beş gün oldu açmıyorum e, biliyor musun Sefoş'um? İnan ki bugün açtım biraz. Dinlen dinlen, ben de dinlendim biraz. Dinlen canım benim. Kafayı dinle biraz. Acelesi yok, yavaş yavaş. Damla rica ederim ablam demiş. Niye moralsizsin Damlacığım? Valla daha bin saat var. Herkesin doldu. Hepsini geçmiştim biliyor musun Sefoş'um? En arkada kaldık benle sen. Ama sağlık olsun. Hiç üzme kendini. Spor hala bir şey diyeceğim. De hala. Abla Isparta'ya gelirsen bize de gel demiş. Tamam Fatmacığım. Eğer Isparta'ya yolum düşerse gelirim. Abla sen tek misin evde demiş Damla. Evet ablam, ben tekim şu an. Niye ablacığım? Birazdan çocuklar okuldan gelecekler ama. Sor sor. Spor sor halacığım. Evet evet ya. Teşekkür ederim gülüm anlayışın için. Rica ederim. Ne demek Rojdan benim. Sana e, sorun olmasın benim için hiç önemli değil. Sen incinme. Geç e, olsun da güç olmasın derler. Aynen öyle. Hiç üzme kendini. on gündür bana saat gelmiyor. Gerçekten çok e, sıkıldım. Ben e, spor sonra sana söylerim. Şu an söyle söyleyemem. Sen bana akış yap canlıda. Yazı yaz bana. Tamam mı halacığım? Ee, Fatma en büyüğü on yedi yaşında, ortanca on altı yaşında, küçüğü de on yaşında. on yaşına girdi. Gün arkadaşlar benim oynamamı için oynamam oynamamı yapar mısınız demiş. Ee, Sefoş e, bunlar çocuklar okula gidiyorlar. Kanal, kanal arkadaşlarımıza söylesek daha iyi olur. Bunlar anlamazlar canım benim. Abla yanlış anlama, kaç yaşındasın? Ben sana otuz üç veriyorum. <laughs> Biraz daha yüksek. Yaşımı sormayın bana, söylemiyorum çünkü. <laughs> Aynen şeydeki gibi, e, fotoğraftaki gibi.
Maşallah. Teşekkür ediyorum Fatma. O İroş gelmiş, ben geldim diyor. İroş hoş geldin. Nasılsın, iyi misin İroş'um benim? Yo yo altmış altmış e, Sefoş. Hatta yüz diyorum. <laughs> Ben biliyorum. Spo söyleme. Tahmin edin ama söylemeyin. Allah nazarlardan e, saklasın. Çok teşekkür ediyorum Fatmacığım benim. Teşekkür ediyorum İroş'cum, ellerine sağlık. Spo sen like attın mı? <laughs> Ablam gülsün gül diyor. Ay teşekkür ediyorum. <laughs> Gülmek çok güzel değil mi? Aynen böyle devam et Spos. Ee, ekran fotoğrafı çek Spos. Bak bu maviler hepsi kanal arkadaşlarım. Bak Rojda'nın da kanalı var. Onlara abone ol, yorum yaz. Onlar da sana döner. Öyle abonelerin çoğalır. Kebapçı Nejat gelmiş. Selamun aleyküm. Hayırlı günler olsun abla. Nasılsın? Teşekkür ediyorum. Ee, Nejat kardeşim nasılsın? İyi misin? Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Abla ben e, çıkıyorum. Sonra gider geri e, giderim bir yere gidiyorum. Bay bay ablam. Güle güle Damlacığım. Kendine iyi bak. Ere ere devam ki. <laughs> Devam ki Sefoş'um benim, devam ki. Valla bu benim sözüm var ya her yerde biliyor musun? <laughs> Herkes öğrenmiş. Bir atasözü olarak kalacak YouTube'da herhalde. Attım hala, niye atmıyorsun? Tamam. Cümleten merhaba arkadaşlar demiş Kebapçı Necat kardeşim. Abla ayıp olmasın ama sana gül e, de delim. Tamam de zaten gül de, gül gülle gidiyor ya, gül diyebilirsin. Gül o diyebilirsin. Gülhan diyebilirsin. Gülhan yemekleri diyebilirsin. Çok kişi gül olarak da çağırıyor yani. E, İroş, e, valla ablam e, hem Diyarbakır takımı hem de Fenerbahçeliyim, onu söyleyeyim. Gireceğim gireceğim ablam. Hatta akşama kadar yarım saatte bir kapatıp açacağım, bunu da söyleyeyim size. Şimdi birazdan yarım saat doluyor benim, haberiniz olsun. Kapatıp yine açıyorum. üç dakika kaldı yarım saat dol, e, dolmasına. Ben yine kapatıp açıyorum. Sefoş'um sen de böyle yap. Spos Fenerbahçe demiş. İroş Galatasaray demiş. İşte herkes kendi takımını tutuyor. Değil mi?
Kebapçı <laughs> Kebapçı Ne- Nejat da Beşiktaş. Evet. Oo, Fatma da Fener'miş. Çok güzel. Biz ailece Fenerliyiz biliyor musun Fatma? Bizim sülale hepsi Fener. Ama en sevdiğim takım Diyarbakır benimki. En sevdiğim takım Diyarbakır takımı. Evet hala demiş. Çok teşekkür ediyorum Kebapçı Necat kardeşim benim. Sefoş, e, Kebapçı Necat'ı tanıyor musun? E, e, vakit kalmadı. E, Ona abone olabilirsin. Onun da kanalı var. E, Kebapçı Necat siz de e, görün sefasına. Onun da kanalı var. Bak Rojda'nın da var. Son saniyeler kapatıp yine açıyorum. Yine açıklama yapacağım. Gönül burada kal. Sefoş'um benim. Rojda sen de. <laughs> Diyor kebap deyince acıktım ha. Rojda yine kapatıp açıyorum. Rajan sen de. Evet evet. Açıp hemen kapatıyorum, yine burada olun. Birbirinize abone olmanız için. Sonrası açıklama yaparım. Son saniyeler arkadaşlar. Kapatıp hemen yine açıyorum, yine gelin. Saatlerimi almak için ben açıklama yapacağım size. Hemen açıyorum, gitme. Burada kal, sana açıklama yapacağım çünkü bitti.